Evet sevgili izleyenler, sürekli bu ekranlardan siyasiler çıkarmaya çalışıyoruz ama ilk kez B D P'nin Büyükşehir Belediye Başkanı adayını çıkarıyoruz. Bu tatlı ve güzel yarışta e, Peygamberler şehrine uygun bir şekilde bir seçim kampanyası yürütülüyor bütün partiler tarafından. Siz de bunu defalarca idrak etmiştiniz. E, genelde halk soruyor, sizi tanıyabilir miyiz falan, ona girmek istemiyorum çünkü bu şeyle. E, efendim neden Diyarbakır'la Şanlıurfa arasındaki denklem farkını almak istediğimizde Osman Baydemir onu nasıl yorumlar?
Her şeyden önce Halilur Rahman şehrinde bulunmaktan, Halilur Rahman şehrinin on iki bin yıllık kadim bir kentin, adeta Orta Doğu coğrafyasının en derin kentlerinden bir tanesinde yaşayanlarına ve gelecek nesillere hizmet etme yarışında bulunmaktan büyük bir heyecan duyduğumu müsaadenizle ifade etmek istiyorum.
Evet.
Ve şu anda ekranları başında bizleri izleyen çok kıymetli Urfalı, Ruhalı hemşerilerime teşekkürlerimi, şükranlarımı ifade etmek istiyorum. Seslerimi seçavimin ala ayni ala rasi. Bir kere Orta Doğu'daki bütün şehirlerimiz, Diyarbakır, Mardin, Van, Ruha, Adıyaman, Kudüs, Şam, Bağdat ve daha buna Halep, buna ekleyebileceğimiz pek çok şehir var. Beyrut. Bütün bu şehirlerimizin şüphesiz ki ortak yanları var. Ama bütün bu ortak yanlarla birlikte her şehrin kendine münhasır bir kimliği var. Bir şehirsel kimliği var.
Evet.
Bir kere Urfa'yla, Ruha'yla bir başka kenti mukayese ettiğimizde başka kentlerde olmayan büyük avantajlar var Ruha'da.
Evet.
Bunlardan bir tanesi. Bu işin şakası yok. on iki bin yıllık bir tarih. Dünya sanat tarihçilerinin bugüne kadar yazmış olduğu kitapların tümü bir nevi Göbekli Tepe ile berhava olmuş durumda.
Evet.
Artık sanat tarihini belki bin yıllar öncesinden başlatma gerekliliğinin olduğunu Göbekli Tepe bize gösteriyor.
Evet.
Ben seçim kampanyası ve seçim çalışması vesilesiyle Ruha'nın sokaklarına girdiğimde emin olun zaman tüneli içerisinden geçmişe, medeniyetlere, inançların beşiğine yolculuğa çıkmak mümkün. Ama aynı zamanda Ruha bir tarım şehri.
Evet.
Ruha bir toprak şehri, güneş şehri, su şehri. Ama aynı zamanda Ruha Fırat'ın şehri, nehir şehri.
Evet.
Nehrin gitmiş olduğu her yere, suyun gitmiş olduğu her yere mutlaka medeniyet gitmiştir. Tam da bu noktada Ruha aslında birazcık Kudüs Ruha'dan etkilenmiştir. Bağdat Ruha'dan etkilenmiştir. Şam, Halep Ruha'dan etkilenmiştir. Bana sorarsanız, bana sorarsanız Roma Ruha'dan etkilenmiştir. Bana sorarsanız İstanbul Ruha'dan etkilenmiştir. Ve Ruha'yla Amed, Ruha'yla Diyarbakır, Urfa'yla Diyarbakır, Urfa'yla Mardin şüphesiz ki birbirini etkilemiştir.
Evet.
Ama bütün bunlarla birlikte bu kentsel kimlik dediğimiz mevzu adeta insan yaşamı gibi değişkenlikler, gelişkenlikler arz edebilirler. Ama kentlerin karakteristik özellikleri vardır ki ne yaparsanız yapın o kentin karakteristik özelliği yaşamsaldır ve ilelebet devam eder. O halde Urfa'nın kimliğini netleştirmeye çalıştığımızda elbette ki Urfa bir tarımsal kenttir.
Evet.
Ve tarımın ana vatanıdır. Urfa kültürün, turizmin ana vatanıdır. Ama aynı zamanda Urfa, açık ve ne söylüyorum, inanç turizminin de ana vatanıdır, merkezidir. Tam da bu noktada Diyarbakır'la Urfa'yı bu manada birbirine karıştırmamak lazım. Eğer ki Diyarbakır bugün hiç e, sıkıntısız ifade edebilirim ki aynı zamanda bir politik merkezdir.
Evet.
Ve Ankara'yla yarışır. Urfa'nın Diyarbakır'a benzemesine miskal-i zerre kadar ne gerek vardır, ne de ihtiyaç vardır. Urfa bu manada tüm Mezopotamya coğrafyasının
Evet.
İstanbul'udur. Urfa sermaye merkezidir. Urfa kalkınma merkezidir. Urfa turizm merkezidir. Urfa'yı bu manada yetmiş yıllık, seksen yıllık yanlış ekonomik politikaların geriletmiş olmasına rağmen inşallah biz Urfa'yı bu muazzam birikimini, bu muazzam zenginliğini harekete geçireceğiz ve Urfa Kudüs'le yarışacak. Urfa Roma'yla yarışacak. Urfa İstanbul'la yarışacak. Ben açık söylüyorum. Urfa'yı Diyarbakır'la yarıştırmak veya Urfa'yı Antep'le yarıştırmak, Urfa'nın gerçek manada sahip olmuş olduğu dinamiği, gücü ya tam olarak görmemektir ya da Urfa'ya biraz haksızlık etmek demektir.
Yani aslında gerekli lokomotifleri çalıştıramamışlar.
Muazzam bir gücü var.
Lokomotifler çalışmayınca Urfa yerinde saymış.
Yerinde maalesef saymamış Urfa. Üzülerek ifade ediyorum, Urfa yerinde saymamış. Urfa sürekli gerilemiş. Urfa sürekli geriletilmiş. Bakın hemen size bir veri vereyim. Bunu da ilk defa paylaşıyorum. bin dokuz yüz doksan altı yılında Urfa, Türkiye'deki sosyoekonomik gelişmişlik endeksi itibariyle, ki bu veriler Devlet Planlama Teşkilatı'nın verileridir, elli dokuzuncu sırada. iki bin üç yılında Urfa altmış sekizinci sıraya geriliyor. Şimdi sıkı durun, A K P iktidarının aynı zamanda başladığı dönemdir. iki bin üç. iki bin üç ile iki bin on bir yılları arasına baktığımızda Urfa yetmiş üçüncü sıraya geriliyor. Gerileme sürekli devam ediyor.
Evet.
Dolayısıyla bu potansiyel, bırakın yerinde saymayı, sürekli gerilemeyi bir ekonomi politik olarak Urfa'ya uygulanmış. Düşünün, Urfa bütün Türkiye coğrafyası içerisinde en zengin tarımsal alana sahip olan illerimizin başında geliyor.
Evet.
Bugün Konya'dan ve Ankara'dan sonra neredeyse top, toplam toprağının yüzde yetmişini aşkını, yüzde yetmişini tarımsal olarak değerlendirebileceğimiz ve yılda birden fazla ürün alabileceğimiz ilimiz, yılda en az dört yüz bin insanımız Çukurova'ya, Çapa'ya, Pamuk'a gidiyor.
Evet. Evet. Evet.
Karadeniz'e fındığa gidiyor. Şimdi bu kadar zengin bir medeniyet şehrine bu ekonomik politika, açık ve ne söylüyorum, kader değildir. Önemli olan Urfa'nın bu tabloya razı olmamasıdır. Urfa bu tabloya razı olmazsa, Urfa öz gücüne dayanarsa, dayanırsa, kendi dinamiklerini harekete geçirirse, emin olun bu tablodan çıkmak pekala mümkündür. İkinci bir hususa daha dikkatinizi çekmek isteyeceğim. Türkiye coğrafyasının tümünün hidroelektrik enerjisinin yüzde yirmi altısını Urfa üretiyor.
Evet.
Bir müddet sonra elektriğimiz gidebilir.
Evet.
Bilecik'te ben konuşmamı yaparken elektrik gitti.
Evet.
Hani benim konuşmamı yaparken elektrik gitsin sorun değil. Ama bir köyde sekiz saat, altı saat elektrik gittiğinde, sanayi sitesinde, Evren Sanayi sitesindeyim bugün. Elektrik iki saat gittiğinde, bir saat gittiğinde esnafın yaşamı duruyor. Halkın yaşamı duruyor.
Yani bu yılların kangreni aslında Urfa'da.
Düşünün.
Bu elektrik kesintileri.
Peki bu yılların kangreni nasıl olur da Urfa'nın şehrül eminleri, Urfa'nın temsilcileri nasıl olur da bu kadere rıza gösterirler? Nasıl olur da bu kadar büyük bir zenginlik imkanı varken bu halk yoksulluk içerisinde yaşar? Dolayısıyla bana göre Urfa'da artık yeni bir sayfa açmanın zamanı gelmiştir. Yeni bir sayfayı Urfa halkıyla birlikte yazmanın vakti gelmiştir. Bakın, çok özet bir şey daha paylaşacağım sizinle.
Urfa halkı yediden yetmişe, genç nüfus, genç kardeşlerim, çocuklar, şu anda ekranları başında bizi izleyen çocuklar, anneler, kardeşlerim, kadın nüfusu, kadınlar, yaşlılar, seydalarımız, laikler, sosyalistler, Alevi kardeşlerim, Sunni kardeşlerim, dindar kardeşlerim, emin olun ki bu tablo, yoksulluk bizim kaderimiz değildir.
Evet.
İnsan eliyle yazılan hiçbir metin sümme haşa kader olamaz. Yanlış ekonomik politikalar hele hele ilelebet süremez, sürdürülemez. Yeter ki iç dinamiklerimizi harekete geçirebilelim. Bakın, Urfa bu dinamiğiyle, bu potansiyeliyle Ankara'ya muhtaç değildir. Adana Ankara'ya muhtaç değildir. Trabzon Ankara'ya muhtaç değildir. Ama Urfa olmazsa, Trabzon olmazsa, Adana olmazsa, Edirne olmazsa Ankara olmaz. O halde bütün Urfalı kardeşlerim bilsinler ki Ankara Urfa'ya muhtaçtır. O halde biz önce gücümüzün farkına varmamız lazım. Urfa halkı önce kendi gücünün, kendi potansiyelinin farkına varması lazım. O farkındalığı ben açık ve net söylüyorum.
Evet.
Kaynak olarak bu kente getireceğiz inşallah. Bakın, derler ki merkezi hükümet arkanızda olmazsa proje yapamazsınız.
Peki.
Ben daha farklısını söylüyorum. Şehrin dinamikleri, şehrin şehrin emini, merkezi hükümetin yüzüne ayna tutmazsa, ey merkezi hükümet, sen bölgeler arası gelişmişlik farkını ortadan kaldırma politikasında yanlış ekonomik politika uyguluyorsun Sayın Başbakan.
Evet.
Yanlış ekonomik politika uyguluyorsun Sayın Bakan demediği müddetçe ve tabloları, verileri ortaya koymadığı müddetçe bu kent hak etmiş olduğu kaynağı alamayacaktır. Bu kent dolayısıyla rızkını alamayacaktır. yirmi bir tane vilayetin, bütün seksen bir vilayet içerisinde en geri kalmış yirmi bir vilayetin on sekiz tanesi Fırat'ın doğu yakasıdır. Bu iklimsel koşullar değil. Arazilerimizin sarp ve dağlık olması değil. Sümme haşa insanlarımızın tembel olması da değil. Peki bu nedir? Bu bir ekonomik politikadır. Tıpkı politik politika gibi ekonomik politikadır. Ve En az gelişmiş yirmi bir vilayetin sözüm ona gelişme, kalkındırma politikaları uygulanırken on sekiz vilayete, ki bunun içerisinde Urfa'da dahildir, ayrılan, verilen toplam teşvik miktarı, teşviklerin toplamı, hepsini topluyorsunuz, Bursa ilimize verilen teşvikin toplamından daha azdır.
Evet.
Açık söylüyorum. Bebe ağlamazsa annesi süt vermez, meme vermez.
Peki.
Dolayısıyla bunları artık kamuoyuna açmanın, halkı, esnafı, iş adamını, işvereni, işsizi, işçiyi yanımıza alarak bu ekranları, Kanal Urfa başta olmak üzere Urfa'nın bütün ekranlarını yanımıza almak suretiyle bu kentin rızkını bu kente getireceğiz.